Çocuklar ben geldim. Neden şekerle geldim biliyor musunuz? Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Şekerleri ben saklayacağım. Siz bu gözlüğü takacaksınız. Ama bakmak yok. Ben size güvendiğim için tamamen yüzünüzü kapatmayacağım.
Tamam, evet. Evet.
Bunları saklayacağım. Sıcak soğuk diyerek birbirinize söyleyeceksiniz. Sıcak soğuk sıcak soğuk diyeceğiz. Ona göre bulacaksınız, tamam mı? Nergis sen koordine edeceksin. Moderatör sen olacaksın önce, sonra Ahmet olacak.
Tamam.
Kaç tane şeker bulursanız o kadar para vereceğim.
Ama hep ben sonra oluyorum.
Yani her bir şeker bulmanıza 16 TL.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi o zaman siz gidin diğer odaya.
Ben moderatörüm değil miyim?
Evet, bakmayacaksınız. Evet tamam, moderatörsün ama
He.
ikiniz de saklan. Önce Ahmet mi? Ahmet sen mi yapmak istersin? Sen mi bulmak istersin?
Evet sen bul.
Tamam.
Hadi. O zaman ben şu an...
Sen git. Hayır, ona gitsin. Hayır. Dönsün orada arkasını dönsün. Kesinlikle bu tarafa bakmıyor. Sen yanında dur. Sen göreceksin zaten. Ben bir yerlere koyacağım. Ahmet'e sen diyeceksin ki sıcak soğuk sıcak soğuk diye yönlendireceksin. Tamam mı Nergis?
Tamam anne.
Hadi. Kapattınız mı? Kapat Ahmet'in gözünü. Tamam. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle. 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 Ama çok yakın oldu ya. Şöyle, şöyle koyayım. Efendim? Tamam. Ahmet gelebilirsin. Nergis Ahmet'i getir. İyice kapattın mı? Ahmet gözlerini de kapatırsan çok sevinirim. İyice kapattın mı oğlum gözlerini?
Yoksa heyecanı kalmaz.
Evet, hiçbir anlamı kalmaz yani. Tamam. Şimdi bırak Ahmet'i. Döndür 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 Ahmet'i.
Ahmet sıcak, çok sıcak.
Hayır, döndür önce. Dönsün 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 dönsün. Döndür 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 döndür. Şimdi bırak.
Çok sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak. İğne var. Sıcak. Ama çok sıcak.
Ahmet 10 TL kazandı. Nergis onu ver bana Ahmet. Bir 10 TL. 10 TL. Kutuda.
Burada sandalye bir şey yok değil mi? Yok.
Yok, sandalye falan yok.
Hiçbir şey yok. Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Birazcık üstte. Sıcak, sıcak, sıcak.
Biraz üstü olmaz. Sıcak diyeceksin ya da soğuk.
Tamam, sıcak. Sıcak.
Soğudun, ısındın.
Çok sıcak. Çok sıcak ama. Çok sıcak.
Onu çek Nergis dışarı. Aa, buldu mu? Tam o sehpayı dışarı çek Nergis, çarpmasın.
Evet. 10 lira, 20 lirası oldu.
Ahmet'in 20 TL'si oldu. Hadi moderatör.
Sıcak, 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 soğuk, soğuk, ılık, ılık. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak, sıcak.
Ay 30 TL. Gitti benden 30 TL.
Ilık, ılık, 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 ılık.
Ilık ılık sıcak sıcak soğuk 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 soğuk. Ilık ılık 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 sıcak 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 sıcak. Bu telefon. Sıcak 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 sıcak.
<laughs> Telefonla aşk yaşıyor.
Sıcak sıcak çok sıcak. Acayip sıcak ama o değil. Sıcak sıcak.
Ahmet.
Orası değil. Orada bir şey yok. İlk önce
Ah yetişti.
böyle. 40 lira oldu.
Ay bugün gitti 40 liram. Keşke süre verseydim ya. 5 dakikan kaldı, 10 dakikan kaldı diye.
Ilık ılık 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 ılık. Oy. Üstüme zıpladı. Ilık soğuk soğuk çok soğuk çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Ilık ılık sıcak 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 çok sıcak çok sıcak oraları.
Evet gerçekten sıcak. Güneş geliyor.
Çok sıcak. Evet ya. Çok sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Ilıklaşıyorsun. Sıcak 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 sıcak.
Ahmet bul şekeri. Bulma şekeri daha doğrusu. Niye bulacaksın ya? Parayı kaybediyorsun.
Sıcak sıcak sıcak. Ilık ılık ılık sıcak sıcak çok sıcak. Sıcak. Ah.
Ilığa döndü.
Sıcak ılık ılık ılık. Sıcak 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 sıcak.
Ahmet ya. Ali bu ay buldu ya. Tüh. Sen mi yaptın?
50 lira. Hayır ben ayağımı koydum.
Sen kesin var ya Nergis. Kesin. Bak kesin diyorum. Abur cubur için savaşıyorsun.
Hayır. Ben para için oynuyorum.
Bir tanesi kaldı. Tamam. Vallahi kaybettiniz.
Hayır bir tane.
<laughs> Kaç lira kazandınız? 10, 20, 30, 40, 50. Arkadaşlar 50 lira kazandılar.
Tamam bende sıra.
Nergis de bir 50 kazansa o 100 lira olacak.
Gerçekten harcayacak mıyız?
Evet harcayacaksınız. Niye? Sahtecikten mi harcayacaksınız? Gerçek harcayacaksınız. Hadi. Nergis'e dur bak bak bakmasın. Bakmasın. Sıcak soğuk diyeceksin evet. Nergis! Kapat gözlerini orada şeytan. Azıcık yorayım. Şöyle koyayım.
Bakıyor anne bakıyor ya.
Bakmıyor. Kapalı.
Böyle yaptı. Böyle yaptım.
Nergis saymam.
Hayır böyle yaptım.
Tam saymam.
Yalancı.
Saymam. Koydum bu sefer alta koyalım. Tamam.
Dur dur.
Gelebilirsen.
Buralara dikkat edeyim dur.
Sehpa var Ahmet. Heh. Soğuk soğuk soğuk. Buz gibi buz gibi.
Ya anne.
<laughs> Ahmet o sana öyle mi yaptı? Özellikle bul diye çabaladı.
Hemen bu.
Hayır Ahmet sakın, hayır hayır, böyle olmaz oğlum, oyun bozulur. Nergis. Ahmet olmaz ya. Olmaz kanka.
Sıcak. Sıcak.
<laughs>
Sıcak. Çok sıcak. Sıcak.
Ahmet böyle olur mu ya? İttiriyorsun kızı.
Yakınlaştırıyorum işte. Uzaklaşıyorsun. Çok sıcak, inanılmaz sıcak. Öyle bir sıcak ki lav gibi sıcak.
Ay gitti 10 lira.
Soğuk, soğuk.
Ver tamam ver. 10 lira gitti.
Çok soğuk, inanılmaz soğuk. Öyle bir soğuk ki soğuğun da soğuğu.
Buralarda bir şey yok mu?
Var. Ilık. Ilık sıcak. Sıcak sıcak.
Göbüşüm var.
Sıcak sıcak.
<laughs>
Sıcak. Uzaklaşıyorsun.
Sıcak diyor, uzaklaşıyor.
Çok soğuk, inanılmaz soğuk. Öyle bir soğuk ki ultra.
Oğlum soğuk mu? Sen de bilmiyor musun yerlerini?
Sıcak. Çok sıcak, inanılmaz sıcak. Öyle bir sıcak ki.
Buldu. Gitti.
Hangi renk bu? Çok soğuk. İnanılmaz soğuk.
Eyvah eyvah eyvah.
Öyle bir soğuk ki soğuğun da soğuyor. Öyle soğuk, öyle.
Eyvahlar olsun, eyvah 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 eyvah.
Çok soğuk.
Bulamazsın ki, bulamazsın ki.
İnanılmaz. Bulamazsın ki.
Ben dakika tutuyorum bu sefer. 5.
Hayır. Oh, tek kalın anlıyor.
Hemen buldu ya. Bunu.
Hepsini mi buldun?
Hayır. 3 tane kaldı.
Daha 5 tane var.
Gözünü açarsan ben iptal ederim. Söyleyeyim.
Ilık, sıcak.
Anne ama
5.
Ahmet'te sayı yoktu.
Ahmet sen niye hiç söylemiyorsun sıcak soğuk diye?
Çok sıcak. Öyle sıcak ki. Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak.
he.
Sıcak, sıcak. Sıcak, su, ılık. Sıcak, sıcak.
Ya nerelerde?
Sıcak. Sıcak.
Nereden geliyorsun?
Sıcak, sıcak. Ilık, ılık, ılık.
Nerelere gidiyorsun?
Çok sıcak. Öyle bir sıcak ki. Oo, öyle bir sıcak.
<laughs> Elini döndürdü, elini.
Sana gelin bakıyor.
Bakmıyor, gözleri ağrıdı. Çekil oradan. Yüzü terledi.
Yalan.
Ahmet yanlış yere bakıyor. <laughs> Nergis.
Yalan.
Nasıl böyle?
Evet. Hayır vallahi görmedim. Vallahi bilmiyordum.
Bakmadı Ahmet, bakmadı.
Vallahi bilmiyordum. Bir milimetre var diye.
Bakmaz.
Vallahi bilmiyordum.
Tamam ver ver. Ver.
Sıcak. Sıcak.
Ay arkadaşlar ya.
Daha var mı? Ilık.
Buluyorlar ya. Bir tane kaldı.
Dur bekle gidiyorum. Çok ılık.
Son 2, 3, 4.
Da, da, da.
Tak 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 tek tek tek. Pes mi?
Sıcak. Hayır ben değil.
Ay şuna bak. Ay.
Anne.
Pes mi?
Hayır. Sıcak.
Soğuk. Anne kaç tane? Soğuk, soğuk, soğuk. Artık orada bir şey yok.
Bende 4 tane var.
Sıcak. Sıcak.
Sıcak. Çok sıcak.
Soğuk.
Sıcak, daha sıcak. Sıcak. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor. Soğudu, soğudu.
Soğuk.
Soğudu. Isınıyor, ısınıyor, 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 ısınıyor.
Sıcak.
Soğuyor, soğuyor. Aşağılara bakıyor.
Ilık, çok soğuk. Çok soğuk.
Nergis yanlış yörüngeye geldi.
Çok çok soğuk.
<laughs> Soğuk, soğuk, sıcak, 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 sıcak.
Ilık, soğuk, soğuk, soğuk. Sende mi? Ilık.
Sıcak simit. Sıcak, sıcak, sıcak.
Bende. Ha. <laughs> Ahmet'te mi?
Hayır, Ahmet'te değil ya. Nergis süren bitiyor ha.
Soğuk, soğuk. Nerede? Burada mı?
Kızım sıcak diyoruz bakmıyorsun. Eğilip yerlere bakmıyorsun. Yukarılara bakmıyorsun. Anlamadık ki. Demin oradan buldum bir tane.
Sıcak, soğuk, soğuk, çok
Tam sıcaktı soğuduğun yere. Ahmet yapma ya. O sana öyle yapmadı ya. Hiç yönlendirmiyorsun bile. Ben keserim ona veririm bak fazlasını.
sıcak, ılık,
Sıcak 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 sıcak.
sıcak, sıcak, ılık, soğuk, ılık, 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 ılık.
Soğuyor, ılık ılık biraz yukarısı ılık ama aşağısı sıcak. Aşağı aşağı sıcak. Aşağısı sıcak. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Yanıyor yanıyor yanıyor. Niye kızıyorsun bana?
Soğuk, ılık, çok soğuk.
Kız ne yapıyorsun? Örtleri bozdu.
İnanılmaz soğuk. O ne bir soğuk ki.
Bak çok sen Ahmet sen sıcak sıcak soğuk.
Ya anne. O ne soğuk.
Soğuttun sıcak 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 soğuk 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 sıcak sıcak soğuk sıcak sıcak soğuk soğuk üst soğuk üst soğuk üst soğuk alt sıcak alt sıcak alt sıcak alt sıcak alt sıcak sağ sıcak sağ sıcak sağ sıcak sıcak sımsıcak yanıyor yanıyor.
Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, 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 sıcak, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak. Sıcak, soğuk, sıcak, sıcak, soğuk, sıcak, soğuk, soğuk, soğuk. Sıcak, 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 sıcak. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Ben gözden çıkarttım ya, ben uğraşamam ya, bir saattir bulmaya çalışıyorsun ya.
Bitti mi?
Açtın gözünü sen 40 lira 50 lira bir tane kaldı.
Bitti mi? Bir tane daha var.
İkiniz de 50 50 kazandınız.
Ya bilmiyordum ama görmedim hiçbir şey.
<laughs> Sana bir şeyi anlatmak tavuğa hendek atmaktan daha zor.
Vallahi görmedim.
Şuradan al şekeri altta. Aşağı.
Ya anne!
Tamam 50 50 sen ikiniz de 50 kazandınız. Arkadaşlar hangisi daha çok yordu sizce?
Anne ben pes ettim işte. Bana ne ya?
Bak Ahmet Nergis küstü. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bak Nergis pes etti. Pesti.
Ben kazandım o zaman.